Hoş geldiniz Yenilmez Ailesi. Ben Yenilmez Pro Hakan. Bugün Yenilmez Ailesi sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar korkunç büyük babadan kaçış oyunu oynayacağız Yenilmez Ailesi. Bakın. Bu tipler ne? Ben hayatımda böyle tipsiz kişileri hiç görmedim Yenilmez Ailesi ya. Bu tipsizler ne? Bakın o büyük baba lan. Bir de bunun boyu da küçük de lan. Lan benim resmimin üstüne kahve dökülmüş. Ne yazıyor burada? Yenilmez Ailesi burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? En sevilmeyen torun. Ne? En sevilmeyen torun ben miyim? Ulan senin ben ta gelmişini geçmişini. Gel lan buraya. Uyan lan. Şu tipe bak. Bunlar ne? Takma dişleri. Kuru erik. Televizyonda ne izliyorum bakayım. Son dakika haberleri izliyor Yenilmez Ailesi. Aha kanal değişti. Aha şimdi de tuhaf şeyler izliyor. Neyse Yenilmez Ailesi. Bu arada oyun modunu ben zora aldım. Zor modda oynayacağım. Şöyle gidelim. Evet. Şimdi acaba lan tut ananı avradını sülaleni. Büyük baba uyanmış Yenilmez Ailesi koşun. Allah. Kaç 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 Yenilmez Ailesi. Ulan bu büyük baba da neden uyandı? Kardeşim sen niye uyandın? Defol git başımdan defol. Oho. Çok yakında çok hızlı. Moruya bak. Gelme lan. Hala geliyor mu? Yok gelmiyor. <laughs> Ne oldu lan tombik? <laughs> Yenilmez ailesiyle boy ölçüşemezsin. <laughs> Ben Yenilmez Pro Hakan'ım ve arkamda da dünyanın en cesur ailesi Yenilmez ailesi vardır. Abo. Yenilmez ailesi bunlar ne? Buraya bir parkur hazırlamış. Heh. Geçerim ben burayı. Bu ne? Çatallara sarılmış marul. Marul. Allah Allah. Marul bunlar Yenilmez ailesi. Şöyle gidelim. Hop. Çok dikkatli olmak lazım. Hop. Şuna bak. Fırın. Şuna baksana. Ocağın üstüne de lazerler koymuş. Hop. Şöyle Yenilmez ailesi atlıyoruz. Yenilmez ailesi bu arada beni çok özlemişsinizdir anlaşılan. Uzun zamandır video atmıyorum. Sıkıntılar çıktı Yenilmez ailesi. Sıkıntıları giderdim hele şükür. Allah'ın izniyle tekrardan video çekmeye başladım inşallah. Şöyle. Bu büyük baba da başımıza bela olacak resmen Yenilmez ailesi. Bak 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 oradan bakıyor. Ne bak şu an değişik. Neyse Yenilmez ailesi. Yenilmez ailesi olarak buna haddini bildireceğiz Yenilmez ailesi. Hadi bakalım. Her abone olup like atmayı da unutmuyorsunuz Yenilmez ailesi. Her abone olup like attığınız zaman beni daha da güçlendirmiş olacaksınız Yenilmez ailesi. Şöyle gidelim. Acaba bu adamın evinde bizi ne gibi tehlikeler bekliyor olacak Yenilmez ailesi. Yani Yenilmez Pro Hakan olarak durmadan başıma hep tehlikeler geliyor. Abo yola bak.
Hop hadi. Ay lan yetişemedim. Üf. Yetişemedim ya yenilmez ailesi. Burada çok hızlı olmamız lazım. Lan beni niye buraya attı? Ulan aa evet. Doğru ya, buradan başlamıştık. Daha yeni checkpoint almamışız. Şöyle. Gidelim yenilmez ailesi. Vallahi çok dikkatli olmamız lazım. Yani her türlü parkur geçtim. Olaya bak ya. Ayıp be ayıp. Böyle adam mı olur? Yaşlı bir adam. Bir de moruk. Ama yenilmez ailesi ondan kaçtığımız anda çok hızlı koşuyordu. Az kalsın beni yakalayacaktı. Kardeşim sen de yürüsene be. Üf, seni bekleyemeyeceğim ben. Hadi bakalım yenilmez ailesi. Birlikte başaracağız. Hop. Tamam. Şimdi biraz bekleyeceğim. Heh, koş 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 koş. Hop tamam. Tamam kaçtım. Kaçtım işte bu işte bu. Abo bu neymiş? Abo hızlandırıcı platform. Ay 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 ay. Ah. Çok dikkatli olmam lazım yenilmez ailesi. Hızlandırıcı platform var. Çok dikkatli olmalıyım. Baksanıza önde de dikenler var. He tamam atladım. Ha hop. İşte bu yenilmez ailesi. Yes. Yes bitirdim. Allah dur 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 burada da varmış. Hop hop. Hadi. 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 İşte bu. <laughs> Kolaydı bu. Abu. Vallahi yenilmez ailesi kusacağım. Midem bulandı. Ay lan bunlar da bunlara değince de zarar veriyormuş ya. Yenilmez ailesi. İğrenç. Vallahi midem bulandı. Kusmak üzereyim. Vallahi kusacağım yenilmez ailesi. <laughs> Üf. İğrenç. Yani ben hayatım boyunca bu kadar iğrenç bir ihtiyar görmedim ha. Iıı. Uf. Aa bak aşağıda uyuyor bir de. Ulan iğrenç ihtiyar. Şuradan bir kaçayım. O zaman sana yenilmez ailesinin gücünü de göstereceğim. Kendi gücümü de göstereceğim. Hadi bakalım. Ah. Lan. Uyandı lan. Darbe aldığımı görünce bir anda uyandı. Adamın böyle özelliği mi var? Şuna bak. Abo dur atlayamadım. Bak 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 bak. Bir de uyanıyor. Kızgın bakışlarını kullanıyor. Senin kızgın bakışlarından korkan senin gibi olsun. Heh. Senden korkan senin gibi olsun oğlum. Şunun kenarından ilerlersem. Lan olmadı. Oğlum sen başa bela mısın? Lazerli diş koymuş bir de buralara. Lazerli takma dişleri koymuş. Öf öf.
Zıplayamadım şimdi de. Yenilmez ailesi. Sanırım zor mod ama bir zormuş burada da. Yani hapisten kaçmıştım Yenilmez ailesi. Hapisten kaçışta zor mod kullanmıştım ve hiç zorlanmamıştım. Yani biraz zorlanmıştım da. Heh, tamam. Oldu bu sefer. Abo bu yamuk duruyor. Ah tamam. Hadi bakalım Yenilmez ailesi. Şuraya da atlarsam. Evet. Abo Yenilmez ailesi. Buradaki kıyafetleri de değmeyeceğiz büyük ihtimalle. Hop. Hop. Ah kolum değdi ya. Şuna bakın Yenilmez ailesi, kolum değdi. Tabii kolumuz uzun ya, bir de süper kahraman gibi atlıyoruz Yenilmez ailesi. Hop. Hop. Şuradan atlarsam. Ah, tamam değmedi, güzel. Değmedi. Şimdi ileride değebilir belki ama ha. Hop. Hadi işte bu. Şimdi buradaki yolu geçeceğim Yenilmez ailesi. Aşağı düşmeyelim. Aşağı düşersek adam bizi çiğ çiğ yer ha. Şuna bak. İnsanı bile yer lan bu adam. Bu adam kesin zombi. Böyle adam mı olur ya? Bunun tipi var ya. <sighs> Hayatımda gördüğüm diğer tüm korkunç canavarlardan bile daha çirkinmiş Yenilmez ailesi ya. Şunun tipe bak. Üf. Vallahi adam tipsiz Yenilmez ailesi ya. Vallahi gördüğüm diğer tüm korkunç yaratıklardan bile tipsiz. Şuna bak. Upuzun dişleri var. Takma diş kullanıyor bir de ha. Gözleri de hal hal bakıyor. İğrenç. Ama ben buna hesabını soracağım. Beklesin o Yenilmez ailesi. Aha. Kola basacağım şimdi. Kolu çek. Heh. Şimdi bunlar kapanır mı? Yok. Kapanmıyor. Tamam. Hop. Allah. Bu mor sıvı ne böyle Yenilmez ailesi ya? Acaba erik suyu gibi bir şey mi? Yani erikler böyle mor renkli oluyor ya. Bu da mor. Belki erik suyudur ya da zehirdir. Yani içine girince zarar veriyor ya. Zehir olabilir. Şöyle gidelim. Buradan büyük ihtimalle kayacağız. Abo! <laughs> İşte bu. Bu tam da aksiyon severlere göre bir şey ha. Hop, Allah Allah. Allah kolum değdi. Hadi bakalım Yenilmez ailesi. Böyle aksaklıklar hep oluyor ama ben ne kadar çok darbe alırsam alayım asla pes etmem. Şuradan da atla. Şuradan da. Şurayı da geçtim mi? Heh, oldu. Şimdi Yenilmez ailesi. Karşıya geçmek için şu tahtaları alacağım. Al şunu.
Şöyle götürelim. Acaba oluyor mu? Ha, oldu. Yenilmez ailesi, ben direkt diğerlerini almaya gitmeyeceğim. Böyle direkten koyacağım. Ondan sonra da geçtikten sonra da öbür taraftan geri alıp öbür tarafa geri koyacağım yenilmez ailesi. Nasıl taktik ama? Aha. Şöyle gidelim. Allah Allah Allah. Tamam yenilmez ailesi. Şimdi tahtayı geri almaya gerek yok. Çünkü tahtayı tekrar kullanmayacağız. Şöyle. Allah, şöyle gidiyoruz. Of. Burası ne kadar yüksek. Hop. Abo, yenilmez ailesi, şuna bakın. Şişelerde neler gidiyor. Erik suyu gibi bir şey olabilir ya bu. Yani adam erikleri nasıl zarar verici bir şey çevirdiyse içine asit falan mı koydu acaba? Yani içine düşünce zarar veriyor ya. Belli ki asit koymuş içine. Aha, kayacağız burada da. Pekala yenilmez ailesi. Çok dikkatli olmamız lazım. Buradan kaçabilmem de kolaylık olması için like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Allah! Allah! Kafam. Kafam. Koca kafam. Ah. Şöyle gidelim yenilmez ailesi. Abo. Arkadaş büyüdü lan. Büyük annenin taze pişmiş kurabiyeleri. Şuna bak. Dur, bunu yiyecek miyiz? Allah, boyum büyüdü. Ben hızlandım lan. <laughs> Allah, yenmez ailesi. <laughs> Eşek kadar oldum. Boyumuz büyüdü yenmez ailesi. Bir de büyük annemiz bize böyle yiyecek falan mı yapmış? Belli ki büyük annemiz buradan boşanmış olmalı adamdan. Şöyle hop. Allah. Hızımı durduramadım be yenmez ailesi ya. Neyse tamam, hızımızı durdurmadan ilerleyelim bu sefer. Şöyle al kurabiyeyi. Ye şöyle. Allah, gidiyorum. Allah, ayağımız değdi ya. Yenmez ailesi, vallahi Sonic gibi hızlı ilerliyoruz da Sonic'in hızını kontrol etmek o kadar zor ki. Sonic kendi hızını nasıl kontrol ediyorsa artık. Neyse yenmez ailesi şöyle. Hop. Ha. Hop. Ha. Hat. Şöyle yenmez ailesi. Şurayı da atla. Şuraya da atla. Buraya da atla. Zıpla. Zıpla. İnanılmaz savaşçı hareketleri, evet. Aha, boyumuz küçüldü. Normal boyumuza döndük. Bu neymiş? Altın erik odası. Abo, altın erik ödülü mü var? İnanamıyorum yenmez ailesi. Galiba ödül kazanacağız. Abo, bu tahtalar Allah kırılıyormuş. Kardeşim sen niye burada dikiliyor lan? Püh, sizin icat ettiğiniz tahtaya da size de. Bunlar ne biçim tahta icat ettiyse yenmez ailesi ya. İcat ettiğiniz tahtaya sıçayım lan.
Tamam. Hop. At. Tamam. Şimdi bunu da şöyle yapacağım. Hop. Ha. Altın erik odası diyor Yenilmez ailesi. Sanırım ödül kazanacağız Yenilmez ailesi. Ama Yenilmez ailesi içimden garip bir ses geliyor. Bu ödülü aldığım zaman kesin başıma bir olay gelecek diye bir içimden bir his geliyor Yenilmez ailesi. Savaşçı hislerim beni uyarıyor da. Yani almak da istemiyorum, bana saldırır. Aha, eline bazuka aldı. Ama almazsam da oyun bitmeyecek. Mecbur alacağım artık Yenilmez ailesi. Yapacak bir şey yok. Kesin var ya Yenilmez ailesi. Başımıza bela gelecek ve geldi. Pekala Yenilmez ailesi lan. Yenilmez ailesi ya, önüme bakmamışım ya. İşe bak. Ama bu sefer olacak Yenilmez ailesi. Hadi bakalım. Bu tarafa doğru gitmek yok. Tamam. Şimdi gidelim de şunu alalım. Almazsak eğer oyun bitmeyecek Yenilmez ailesi. Oyunun bitmesi için mecburuz. Hadi bakalım Yenilmez ailesi. Şimdi al. Aldım. Al sana. Allah. Savaş başladı Yenilmez ailesi. Kaç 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 kaç. Al bunu. Geliyor geliyor. Lan lazere bak. Al bunu. Al bunu. Bunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Kaç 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 kaç. Geliyor. Neyse ki savaşçı hızımız var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah geliyor. Kaç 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 kaç. Vallahi hızlı ilerliyor bir de. Hakkını yemeyelim. Al sana. Şunu da al. Bunu da al. Şunu da al. Hadi. Enerjisinin yarısını götürdüm Yenilmez ailesi. Hadi bakalım bitirmek üzereyiz. Yenmek üzereyiz bu büyük baba bozukluğu. Allah çok hızlı geliyor yalnız Yenilmez ailesi, hızlı olmalıyız. Kaç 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 kaç. Ne diyor büyük baba? İnator. İnator mu? Sen şimdi inator mu oldun? Şuna bak. İnatormuş. İnator senin babandır. Gel lan buraya. Al şunu. Bunu da al. Kaç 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 kaç. Nasıl geliyor lan? Pislik. Al sana. Al sana, bunu da al. Şunu da al. Şunu. Al bunu. Enerjisi çok az kaldı Yenilmez ailesi. Hadi bakalım. Çok az kaldı yenmemize. Kaç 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 kaç. Hadi Yenilmez ailesi, çok az kaldı. Yenmek üzereyiz. Ve yes! Yendik işte Yenilmez ailesi. İşte bu. <laughs> Bakın eriyor. <laughs> Yenilmez ailesiyle ve benimle uğraşmayacaktın ihtiyar. Hadi bakalım Yenilmez ailesi. Başımıza başka olayların da geleceğini hissediyorum da. Acaba başımıza başka ne tür olaylar gelebilir? Vallahi Yenilmez ailesi başımıza olay gelecek diye bir mutlaka bir içimde his var ama birazcık düşüneyim, acaba geçsem mi oraya? Geçmezsem de oyun bitmeyecek. Vallahi Yenilmez ailesi tuzağa muzağa falan bir düşeriz bence ama mecbur yürümek zorundayız oraya doğru. Abo büyük baba kesin uyanacak.
Allah. Lan uyandı. Kaç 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 geliyor. Git başımdan. Git. Git git git. Koş koş koş. Lan çok hızlı geliyor lan. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç. Kaç biraz daha hızlı hadi. Koş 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 koş. Özgürlüğe yüz. Yüzeceğim yüzeceğim. Ha ha ha. Ne oldu, gelemiyor mu? <laughs> Kaç. Oh be. Yenilmez ailesi zor atlattık ya bu adamı da ha. Şuna bak. Adam var ya psikopat ama kurtuldum ondan. <laughs> İşte bu. Yenilmez ailesi bir kez daha galip geldi. İşte bu. Yenilmez ailesi olarak bir kez daha galip geldik Yenilmez ailesi. Çıkalım şuraya da. Acaba üstte neler var Yenilmez ailesi? Üst tarafta kesin bizi büyük ödül bekleyecek. Özgür olduk artık Yenilmez ailesi. Biz özgürüz. <laughs> Allah dur olmadı. Hadi bakalım bu sefer olacak. Allah. Şöyle atla. Hadi. Lan. Şöyle hadi Yenilmez ailesi. Halletmek üzereyiz biz bu işi. Hadi. Tamam oldu bu sefer. Şöyle atla şuraya dikkatlice. Heh. Hiçbir kötü adam bizi durduramaz. Ha ha ha. İyiler her zaman kazanır Yenilmez ailesi. Şöyle gidelim. Abo Yenilmez ailesi şuna bakın. Benimle birlikte dans etmek isteyen güzel bir heykelim var Yenilmez ailesi. Bu inanılmaz ya. <laughs> İşte bu kadar Yenilmez ailesi. Evet. Vallahi Yenilmez ailesi. Ne maceraydı ama ya. Vallahi Yenilmez ailesi. Ben hayatım boyunca bu kadar güzel bir macera yaşamadım ha. Ya, yani diğer maceralar da güzeldi ama bu macera da çok güzeldi. Şuna bakın dans ediyor benim heykel. Oh oyna şöyle. Oh. Yenilmez ailesi şuna bakın ödüllerimiz de var artık. Hız atlama. Abo Yenilmez ailesi süper güç kazandım. Artık hem hızlı koşabiliyorum hem de yükseğe sıçrıyorum. Aa bakın yaşladım hala orada. Peki bunlar ne? İz. Abo kendime yol oluşturabiliyorum. Şuna bak bu şekilde düşmemiş oluyorum. <laughs> Ne oldu yaşlı adam? Bak ben yukarıdayım. Gel gel de beni yakala. Gel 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 gel. Ne oldu yukarıdayım göremiyorsun değil mi?
Neyse Yenilmez ailesi, biz kazandığımız alana geri dönelim. Oho Yenilmez ailesi, arkaya bakın. Geçtiğimiz parkurlar var arkada. <laughs> İşte bu kadar. Hoppa. Evet. Yenilmez ailesi. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Video like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz Yenilmez ailesi. Eğer abone olup like atarsanız eğer o zaman beni çok mutlu edersiniz. Eğer bu videoya tam 5000 like gelirse Yenilmez ailesi bu tür maceralara devam edeceğim. Ayrıca denememi istediğiniz oyun varsa o oyunu da denemem için yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.